Herkese mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlar. Yeni güne, yeni umutlara bismillah. Önce tarhana çorbamı pişirdim. Dedim yemeğim bulunsun. Hani da bir şeyler yaparım. Sarmalık lahanalarımı haşladım. Bol suya koydum, yemyeşil yine. Burada da höngüllerimi haşladım. Bunu da suda beklemesi lazım çünkü acı olur. Biraz suda beklesin. Lahananın fazla kalın olan bacaklarını, işte sert olanları bu şekilde ayrı şekilde haşladım. Onu ayrı yemek yaparım. Doğrayıp patatesine neyse onları da haşladım. Şimdi ateşe höngül için patates koydum. Patateslerimi de yıkadım, koydum. Onlar da haşlansın. Onu höngülle yemek yapacağım. Tabii ki birazını da yufkanın içine kullanırım. Turşuda kullanırım. Dursun. Saklama kabına koyarım. Getirdiklerimi yerleştim derken devam ediyorum değerli takipçiler. Canlar. Şimdi sarmanın bol soğanını doğradım. Yağını koydum. Burada bulgurumu, pirincimi karışık yapacağım lahana sarmasında. Burada da birazcık buğday unu, birazcık mısır, fırınlanmış mısır unu. Aşım bittikten sonra, baharatlarını koyduktan sonra, maydanozunu falan, nanesini, işte istediğim bütün baharatları koyduktan sonra en son inerken bu gördüğünüz mısır ununa, buğday ununu atacağım. Lahana sarmaları da çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben içimi hazırlayayım. Soğanım güzelce kavrulsun. Bol soğanlı. Yağını da bol koydum. Hemencecik. Ya, sarmanın içi güzel olursa tadı da bir o kadar güzel olur. Hemen sarmamın içini hazırlayayım. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası. Güzelce şimdi onlar da kavrulsun. İyice domates tadı geçsin yani kavrulduktan sonra. Güzelce kavrulsun. Sonra diğer baharatlarını, nanesini, maydanozum yoktu Celal Bey şimdi aradı, diyorum ya bizim evde her zaman her zaman düşünceler değişebiliyor. Dedi ben höngüllü yapacaktım patatesle, işte lahanaları doğradım. Ondan sonra şu lahana sarmanın bacaklarıydı. Onları doğradım. Höngülü doğradım. Patatesimi haşladım. Dedi hamsi alıyorum dedi. Bir şeyle uğraşma dedi. Çorbam da var zaten. Bunları artık dolaba kaldıracağım. Poşetlere koyup sarmamı saracağım ama şimdi içini hazırlayayım. Şimdi bütün baharatları koydum arkadaşlar. İstediğiniz baharat. Damak tadınıza göre. Karabiber, işte pul biberi koymadım, çok acı.
Onları işte kimyonu, nanesini hepsini koydum. Şimdi bu gördüğümüz mısır buğday ununu da koyacağım. Bir güzel bunları karıştıracağım. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra burada sıcak suyum da var. Azıcık sıcak suyu ilave ediyorum. Bu göz kararı. Ben 1,5 bardak falan koydum ama sizin için ne kadar olursa. Şimdi bir iki dakika böyle kısık ateşte suyunu çekmesi için bekletiyorum. Sonra ağzını kapatacağım. İşte maydanozu da getirince eve doğrayacağım güzelce. İnce ince doğradıktan sonra üzerine oh, sarmaya hazır olacak inşallah.
İş başa düştü, iş başa geldi. Evet, ben salata yapıyorum. Gülsüm Hanım, bunlar abi hamsi de ölü güneş bulmuş, gelmiş hamsi kızartıyor şimdi bize bak. Ölmüş hamsi kızartıyor bize. Görüyorsunuz değil mi? Bu ölü şey nasıl yenecek Gülsüm Hanım?
Bak birazcık buğday unu koydum, birazcık mısır unu koydum. Hamsinin öyle kızartıyorum. Nar gibi olacak.
Bakalım salatayı yapabilecek miyiz? Şimdi ne yapıyoruz? Önce Süleyman amca var mı diye bakacağız içerisine. Süleyman amca varsa bu salata tatlı olur.
Allah.
Süleyman amca bunun içinde Süleyman amca yoksa bu salata tatlı olmayabilir.
İnsanların midesini bulandırırsın.
Yok, yok, yok. Niye midesi bulanacak Gülsüm Hanım? Kötü bir şey demiyoruz ki.
Evet. Ben vallahi arkadaşlar ha şimdi köyden getirdiklerimi birazcık hallettim çok şükür. Ondan sonra hamsiyi getirmişti Celal Bey. Onları temizledim. Dedim şimdi ben tavaya bulaşayım. Sen salatalar senden olsun dedim.
İş illa bana bir tane bir şey yapamayınca olmuyor. Bir iş yapmaması lazım.
Ben avara dursam sen avara, sen çalıştırsam haklısın. Ben de avara durmadım.
Öyle değil mi?
Tabii canım.
Evet. Suları şöyle aksın. Bakıyoruz. Kontrol ediyoruz. Bakın. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burası gübür. Ne yapıyoruz şimdi? Şöyle suyumuzu tutuyoruz. Güzelce şu şekilde, şu şekilde yakıyoruz.
Altına kap koysaydın ya.
Bakın. Gezen giden yok.
Ben ne yapıyorum? İsmet!
Sen ölüleri kızartıyorsun orada. Ölü balıkları, hamsileri. Ben de burada canlı marulları yıkıyorum.
Şunu boşaltın ama.
Geliyorum anne.
Bir gel.
Oğlum sen de şey yap.
Sen de kamera arkası yap da kamera arkası kişisi ol yani.
Gel buraya gel. Dur dur. Böyle bir iş verelim dur.
Ne yapacağız?
İsmet evlat. Paşa. İş deyince nasıl kaçıyor bak. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Bugün video çekiyoruz. Diyoruz ki oğlum sen de gel videoya dedim bu. O dedi ki baba telefon görüşmem var dedi. Tamam oğlum dedim. Şimdi siz işe bakın. Mahsus'dan oraya geçmiş telefon kulağında böyle konuşmayı numarası yapıyor.
Yok az baştan anlat.
Dur dur. Ver şimdi. Ondan sonra
Külliyen yalan.
ben de ne yaptığım zaman biliyorsunuz değerli ablam. Videoyu açmış gibi konuşma yapmaya başladık. <laughs> Beri gel beri. Konuşma yapma numarası yaptım ben şimdi. Gittim baktım İsmet eline almış telefonu oyun oynuyor. Böyle. Ha, dedim, gel bakayım buraya sen. Sen dedim burada dedim oyun mu oynuyorsun? Gülme krizine girdi bugün.
Tabii.
<laughs>
Baba şimdi anam temizledi, pişiriyor. Salata senden. Ben de yemesi de benden.
Sen de şu masanın üstünde temizlesin.
Ve
Yemesi de benden.
Masanın üzerini temizlesin.
masanın üstünü temizleyelim.
Heh, öyle yok.
Bak masanın üstünde yok yok.
Anladın mı?
Bak şey yapsana. Sarmanın içini hazırladı. Ondan sonra orası dolu. Orası Sonra bir şeye sermemiz lazım yavrum.
Ya orası da dolu. Nereye bırakılacak? Niye?
Yer sofrası.
Yer sofrası yapalım zaman.
Niye?
Hı hı. Masanın üstü çok.
Heh, öyle yapalım zaman.
Neden yer sofrası? Üç kişiyiz zaten.
Oğlum tamam da masanın üstü dolu ya.
Ben masanın üstündekileri tezgahın üstüne mi alacağız? Tamam öyle de yaparız.
Evet. Öyle yaparız anne.
O zaman o alanı boşalt. Oraya al.
Bir de işimiz bittikten sonra yapalım ki.
Ya sen bize saracaksın bu işi yine.
Yo.
Sen uyanık adamsın. Sen bu işi,
Adımı İsmet koymasaydın o zaman.
sen bu işi bize saracaksın.
Adımı İsmet koyarken düşünecektim baba.
Ya onun İsmetlerin kendine zararı var. Kimseye zararı olmaz.
Aynen aynen.
<laughs> Vallahi.
Vallahi doğru söylüyorsun bak.
Zararı kendinedir. Kimseye zararı olmaz rahmetli. Nur içinde yatsın oğlum.
Babam da öyledir rahmetli ya vallahi. Suyu aksın güzel de.
Ben bunu bakalım bir kiloyu bir tepsiye sığdırıyordum ama bu biraz zor zor gibi gelecek.
Şimdi demiyorsun bana 1,5 kilo almışım.
Fazla gibi geldi de. Değil değil mi?
Yok, 1 kilo aldım. 1 kilo. Şimdi şunu şuraya bırakayım. Şunu bir sudan geçireyim yine.
Sarmaları da ben komşularımla saracağım. İçini hazırladım ya.
Vay.
Biz nereye gideceğiz? Ha.
Yok ben gideceğim. <laughs> Siz gitmeyeceksiniz.
He.
Bunu bu akşam kovacağız.
Kim?
Sarma saranlara bak.
Şey şey bunu kim götürecek ana?
E?
Nasıl gidecek?
Nereye nasıl gidecek lan?
Önüne mi gelecek?
Sen varsın oğlum.
Şey önüne mi gelecek?
Sen varsın oğlum.
He.
Ben birazdan giderim. İşlerim var dedim ya. Neyse sen yardım edersin baba en kötü.
Asansör var la oğlum. Asansöre koyuyorum. Aşağıdan da haber veriyorum. Hadi çekiyorlar.
Ya işin şey bir yana da.
Züleyha ablan dedim. O da akşam olsun bakalım dedi.
Bakalım mı dedi. O zaman tereddütlü bir saat.
Yok.
Bakalım denilen şeye ben hayır beklemeyeceğim. Tereddüt var o zaman.
Yok. Bakalım dediyse bakar.
Ziyan olmasın. Değil mi?
Harbiden ya bu fazla gibi geldi.
Yok ya bir kilo aldım ya. Gerçi bir kilo hamsi ancak bağ yetiyor da. Dedik az yersek tatlı oluyor. Çok olduğu zaman da insan o zaman doydukça yiyesi geliyor yine. Ama hamsi gibi şey yenmez mi ya? Şunu suyu aksın da az. Bunu suyu az aksın. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet. Yağını da koyuyor.
Yağını koydum da az geldi.
Ama bir tarafı daha hiçbir tarafını çevirme yapmadık.
Ama sıkıştırdım. Şuraları güzel dedim de şuraya gelince alsın diye biraz şey oldu. Olsun.
Üst üste mi getirdin?
Biraz sıkışık yaptım.
Zaten gölde öyle birbirine yapışık yapışık yatarlar.
Normalde bir tabak buna bir kilo, bir kilo hamsi iyi geliyor da bu sefer biraz şey oldu.
Tava küçülmüş o zaman zaman.
Ya ben baştan dizimini güzel yapamadım, o da olabilir.
Ya tava küçülmüş tava.
<laughs> O doğru diyor.
Evet. Şimdi marulun suyu almıştır. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi makine nerede yıkarsa yıkasın. Ne olursa olsun şöyle bir tarafını almak lazım.
Sen onu ona mı doğrayacaksın? O onda baksın.
Ha.
Ha. Bak yanlış yapıyor. Bir şey değil mi?
Ee.
Bunda yap ki hem karıştırması da çekim. Hem karıştırması da güzel olsun. Anladın mı? Serbest gibi.
Bak çok uyanık. Niye dersen onu bana sildirdi. Şimdi buraya koydu. Görüyorsun değil mi? Ha. Çok uyanık.
Ben de soğan getireyim sana.
Anasının kızı.
Keşke soğan alsaydın keşke içine.
Sen anan kızı mısın, baban kızı mısın?
Neyse. İkisi de olmasa olmadan olmuyor.
Onu anam bilir.
İkisinin de
Şimdi şuraya bırakalım.
bir tane de soğan getirdim.
Çayımı da demledim. Ha demlendi. Altını da kısıyorum. Çorbam soğumuş. Onu da ısıtırım. Salata da olur. Pancarı falan dolaba koyacağım.
Şimdi ben bunu nasıl doğrayacağım ya? Bunu sen bana niye verdin diyorsun ya?
Vallahi oynayamayan karı yerim dar demiş. Sen de mızıkçılık yapma.
Bakalım doğrayabileceğiz mi?
Al şu tepsiyi altına koy. Doğradığım şeye girsin ha.
Tamam.
Akıllı.
Ben baba kadar çalışıyor mu?
Heh.
Şu uç kısmını ince doğrayacağım.
Bu ince ya, siz değil salatayı da ince doğruyorsunuz diye.
Evet, marulu ince ya, ağız, çatala taktığın zaman gelmesi lazım da büyük büyük olması lazım.
Söyle bakalım senin salatan yiyeceğiz hadi.
Aslında ben bunu bıçakla vurmamam lazım, biliyor musun?
Eliyle mi kes?
Evet.
Vitamin ölmesin diye bazı yerlerde yapıyorlar.
Evet, aynen. Neyse bugün öyle olsun. Bir dahakini
Ama sen de çok doğradın ya. Çok kalın doğradın.
ya böyle olsun. Marul dediğin böyle doğranır. Ay bismillah. Anam.
Bu yetti bence.
Onu o zaman ayıralım. Bunun hepsini doğramayalım.
He, yetti.
Az olsun, temiz olsun, tatlı olsun.
Tamam yetti o.
Tamam, yeter.
Soğanları doğra.
Onlar da bir dahakini yer.
Hatta öbürlerinin yanına koyalım. Onun ucuna peçete sarıyorlar. Şimdi onu ben bir hepsini beraber bir yıkarım. Onun ucuna peçete sarıyorlar. Daha hiç bir 15 günde kalsa hiç bozulmuyor.
Şimdi ablamızın bir tanesi bir şey demişti bana. Onu uygulayacağım. Kökünü toprağa göm demişti. Yeşil soğan oluyor dedi.
Toprak var mı burada?
Veliköy'ün içi hep toprak değil. Topraksız yeri var mı?
Var da evde yapacağım zannettim ya. Getireyim mi bir daha soğan getireyim mi?
Değil. Yok. Yeter.
Salatalık getireyim o zaman azıcık küçüğünü.
Yok yok yok, salatalık olmaz.
Sadece mi yapıyorsun?
Tabii. Domates, soğan.
İyi.
Hüseyin Hanım. Millet de yanlış anlayacak. Bana doğru yanaşıyor hani. Ondan sonra
Ben yardım edeyim mi?
Ya benim anlamadığım, geçen mezgit yapıştırdı tavaya da. Ondan bu yapıştırmıyor bu hamsi. Niye?
Hamsi yağlı.
Tavada mı adam seçiyor?
Tabii canım.
Allah Allah. Her şey huy değiştirmiş ana. Vallahi geçen gün mezgit aldım arkadaşlar. Bir tarafını kızarttım. Çevirmedi bir türlü. Yapıştı aynı tavada. Ama şimdi maşallah aha. Sarmanın içini de yaptım bakın. Bakın.
Anam hamsi kızarmış.
Bunu benim bu sarmamı, lahana sarmamı herkes çok beğeniyor. Köyde olsun şey olsun. Lahana sarmam güzel oluyor. Ne oldu ya? Neyi planlıyorsun yine? Şakacı. Şu kızarmış mı bir bakalım, kontrol edelim. Ama seni rahatsız edeceğim.
Ben hiçbir zaman şey yapmadım, hep rahatsız ediyorsun sen beni.
Yok kızarmamış. Kızarmamış. Tamam. Bazı şeyleri de ayak altında kaldırmam lazım. Valla şunları yerleştireyim bir. Maşallah maşallah.
İnce ince, ince ince Yasemin ince. Şimdi ne yapıyoruz?
Domates.
Marulun üzerine doğru yatırıyoruz.
Şurada hamsinin unu. Onu da almam lazım.
Aha. Şimdi bu bugünlük böyle. Benden bugünlük kahvaltı yemek türleri yeter.
Niye domates doğrayacaktın ya?
Ana, onu unuttum ya. Neyse. Şimdi domatesimi yıkayayım.
Aferin onu da koydum.
Bir tane domates yeter buna.
Oo.
Şurası ya var gibi geldi bana ama.
O zaman da kuru oluyor ya.
İyi o zaman, iyi ha, tamam tamam.
O tarafı ben yerim.
Tamam tamam.
Ben pek kuru sevmiyorum.
Bu hafta pazarlar güzeldi ya.
Harbiden senin şansın ya.
Vallahi.
Yazın bu kadar uygun olmamıştı herhalde.
Aynen aynen. Biber 40 liraydı. Ondan sonra. Fasulye 40 liraydı.
Vallahi uygunmuş. Ben gitsem alırdım birkaç kilo da.
Bundan sonra Perşembe gününe gitmek gerekiyor demek ki pazara.
Pazar günleri pahalı oluyor demek ki.
Evet. Basarım ben.
Dur ben şöyle yiyeceğim.
Aslanım benim bu. Heh. Benden bu kadar Gülsüm Hanım. Şöyle.
Yavru tuzu da senin lezzetin olsun. Limonu da senin olsun.
Oho.
Evet canım. Başlı bırakma işini.
Ama şimdi tuz atarsam o sulanır. Onu sofraya oturunca atacağım tuzunu Gülsüm Hanım. Ama yağını atayım, tamam.
Bitti bitti. Yavunu da tuzunu da her şeyini at.
Bunu ben şimdi bütün mü yapayım yoksa böyle?
Yarısı yarısı. Ha, yeterli o.
Evet.
<laughs> Ben zaten bunu görmek için yaptım. Çorbamı da alayım bu tarafa. Soğumamış ama. Soğumamış yok. Ben ısıtacaktım ama iyi. Çorbamız da hazır. Salatamız da hazır. Tuz burada.
Tuzu atınca karıştıracağız bunu.
Tamam.
Tamam mı? Şunları da bitir.
Ben bunları bitireyim.
Yemeği evet.
Sarayım. Bir daha kullanırız.
Tamam. Şu marulu da şu öbür marulun içine koyalım.
Efendim?
Çuvalın içine koyalım bunu. Bunun çuvalı var ya.
Ha. Daha koy masanın üstüne.
Siz uyuyun yavrum burada. Ben sizi yiyeceğim zaman diyeceğim. Siz rahat olun.
Tamam, onu ben hemen öyle bırakmayacağım arkadaşlar. İsmet Bey, sözünde durman lazım. Size işinizi bitirin dedim, masayı ben kuracağım dedim.
Ya evet.
Ben kuracağım diye ağzımda hadi cümle çıkmadı ama.
Yardımcı olacağım.
Ya var ya.
Benim ağzımdan şey çıktı. Ben dedim yapması sizden yemesi benden dedim.
Ben öğrenmedim, bilmiyorum.
Çok helal olsun dostum.
Sen işine geldiği gibi anlamışsın ana.
Ben artık bilemiyorum.
Neyse yardım ederiz ya. Niye?
Ben sana bunları güzel saydırtacağım bir gün ama bakalım ne zaman İsmet.
Şimdi bunlar masanın üstündeydi.
Sen bir evlen de.
He.
Ondan sonra ben sana duman tutturacağım.
Ne dumanıymış o?
Ya patatesi kızarttık yemedim.
Bilemiyorum artık.
Koy yerine o da yersin belki. Dursun mu?
Balık bile az yerim ben şu an. Vallahi bilmiyorum. Bu aralar ne sevinecek.
Sevinçten mi doktor? Bilmiyorum ki.
Mustafa'ya ev veriyorum diye mi?
Arkadaşım evleniyor, ben <laughs> bekar kaldım.
<laughs> Ya işte ya öyle bir şey yok.
Herkesin nasibi kısmeti açılır. Buradan da selam olsun.
Adamlar çalışıyor harıl harıl. Bir, iki, üç. Üçüncü katmış da.
Ey yavrum be. Ulan bunlar var.
Baban da maççıydı be.
Derya kuzusu. Derya kuzusu be.
Ah, sofrayı da kurdu ELBİRLİĞİYLE güzel oldu işte.
Az da şurayı kızartayım. Sen bunun altını kıstın mı?
Bunun altını açma, kıstım kaynıyordu ya.
Gülsüm Hanım, kısık hamsi kızarır mı?
Kız, ağır ağır daha güzel oluyor.
Ah be.
Sonra görüşmek üzere. Bizlere afiyet olsun.
Biraz dolaşayım mı?
Yok. Vallahi arkadaşlar sarmamı sardım. Ama tek sarmadım. Bunun başında otur kalk, otur kalk. Alt komşum geldi Sevda. Aşağıya bir yere götürecektim, götürmedim dedim. Gülsüm evinde sar. Ondan sonra şimdi bunların üzerlerine biraz doğradım bacaklarından. Şimdi şuna hiç doğramadım. Onu da doğrayayım. Üstüne doğruyorum ki tencereye koyduğum zaman bacaklar altta kalacağı için onun için üste doğruyorum poşetin. Bunu da tencereye sardım. Aşağı Güllü bacının misafirleri gelecek. Dedim orada bahçemin mahsullerinden onlar da tatsınlar diye. Bunu da onlar oraya götüreceğim. Onun için tencereye sardım. Bunları da dolaba koyacağım. İşte bugün dolu dolu geçti ama hiç inanın hiç oturmadım doğru dürüst, dinlenmedim bile. Dedim bunları halledeyim. Hoşgören demişim. Şeyi, höngülü doğradım, iki poşet dolaba koydum. Lahananı bu saplarından vardı. Onları dolaba koydum iki poşet iki poşet, bir iki yemek yapımlık. Kaç kere elime alırım değil mi? Bunun da bir poşetini Ayşe'ye götüreceğim. Ondan sonra giderken birini Ayşe'ye götürürüm, elime alırım. Birini bir gelenim olur, bir ben pişiririm. Bir poşet. Şunu az yaptım ki. Bunu soğanla da güzelce isteyen içine iki patates doğrar. Sarmayı biz öyle de pişiriyoruz. Güzel yine pişirdim mi de lezzetinden yenmez. Bu da buna yeter. Şuna da iki bir şey doğrayayım. Bu da kalsın. Çok da şey olmaz.
Bunlara biraz doğramıştım da az doğruyor. Çünkü poşetleri az. Onu bu tencerenin altına doğradım. Pişerken altında pişsin diye. Birazcık. Böyle. Değerlendirdim. Şuna da kıyamıyorum da ya. Vallahi kıyamıyorum. Hep böyle köyden kolay gelmiyor. Bunu soğanlı yine yapınca yenir. Poşetin ağzını açtım mı böyle koydum mu altta kalıyor. Pişmesi de rahat oluyor. Verelim Muhammed'e selavat. Yiyenlere şifa olsun. Benim elim değil, Fatma anamızın eli olsun. Allah'ın bereketini arttırsın. Sağlık, sıhhatle yemeği nasip etsin inşallah. Kim yiyorsa da şifa olsun. Şimdi ben bunların böyle bastıraraktan havasını alacağım. Dolaba şey yapacağım. Şimdi yemeğim var. Söyleme sayıp bana çocuklar, işte çocuklar dediğim İsmet başka bir şey yapmamı söyledi. Onun için şimdi yapmayacağım için bunları dolaba kaldıracağım. Sizleri seviyorum ama saat kaç olmuş bilmiyorum vallahi. Telefon da yanımda değil. Hemen hemen saat 10 olmuştur. Gecenin 10 olmuştur. Sabahtan beri işte onu yap, bunu yap. Evim temiz ama dağınık. Köy dağınık. Bir yerden bir yere gittiğin zaman köye gidiyorum, köy dağınık oluyor yerleşene kadar. Buraya geliyorum, burası dağınık oluyor. Şükür sağlığımız yerinde. Allah'a hamdolsun. Gezebiliyoruz, en azından yiyebiliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın. İnşallah sıkılmamışsınızdır değerli takipçilerim. Vallahi sizi sarma sararken falan açmadım. Çünkü her zaman sardığım şey. İnşallah bir dahakine sohbet videosunda işte bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Sürçülisan ettiysek affola. Ben de buraları toplayayım. Böyle işte. Görüşmek üzere. Yaparsan her şey oluyor. Yakından alayım. Elimizden şey düşmüş. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.